Evet dostlar, bugün size nikahtan, daha doğrusu dini nikahtan söz etmek istiyorum. Şimdi nikah aslında bir akittir. Bir aleniyettir. Herkesin bilmesi gereken bir akittir ve tarafların da hukuk karşısında ki hakları olan bir anlaşmadır. Şimdi bu anlaşma gizli saklı olamaz. Dini nikah adı altında çok affedersiniz bugün bir nevi fuhuş aracı yapılmış vaziyettedir. Yani mesela bugün televizyon programlarına bakıyorsunuz, orada iki kişi işte anlaşmış, güya evliymiş. Peki evliliğinizin, beraberliğinizin kanıtı nedir? Efendim dini nikah. Şimdi size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bugün bu şeyi meslek edinmiş bir takım affedersiniz fahişeler var. Şimdi biliyorsunuz bizim kanunlarımıza göre de birden fazla evlilik olmaz. Bu açığı fırsat bilerek bir takım varlıklı insanlara, yani benim de şahit olduğum çevremde duyduğum, yani birilerinde tanıdığım kimseler, varlıklı kimseler, fahişe bir kadın bu durumu fırsat bilerek gidiyor. Diyor ki ben senin ikinci eşin olayım diyor. Adam yaşlı bir adam. O da tabii karısından çekindiği için tamam diyor. İşte bana bir ev tut diyor. Ben işte yani adamın da affedersiniz cinsel ihtiyacını alacak işte. Yani belli aralıklarda efendime söyleyeyim işte şu kadar para 5-10 bin lira falan alıyor. Ondan sonra bir başkasına gidiyor. Diyor ki ben senin işte ikinci eşin olayım diyor. İşte nasıl yapalım? Dini nikah. Ondan sonra bir üçüncüsüne gidiyor. Böyle 5-10 tane Yaşlı, varlıklı veya neyse genç de olabilir. Bu şekilde fuhuş hayatı devam ediyor. Yani mesela Esra Erol diye bir bayan var, program yapıyor. Orada hep gözlemliyorum. Evli olduğu halde bir kadınla yaşıyor. Nasıl oluyor diyor. Biz diyor dini nikah kıldık. Kardeşler, dini nikah, NİKAH'IN DİNİSİ gayri dinisi olmaz. Nikah bir akittir, alenidir. Yapıldığı zaman sorumlulukları vardır. Yani miras hakkına sahiptir. Yani hukuki bir takım şeyleri vardır. Peki yalandan gittiniz, bir tane imam buldunuz. Ondan sonra iki tane de yalandan şahit buldunuz ve de ondan sonra bir yerde nikah yaptınız. Peki adam hanıma tekme vurduğu zaman, yani hevesini aldıktan sonra bu kadının herhangi bir hakkı hukuku var mı? Yok. Böyle nikah olur. Zaten gerçekte yani İslam buna böyle bakmaz. Yani bir akit olarak bakar, sonuçlarına bakar, miras hakkı vardır. Ayrıldığı zaman bir takım hakları vardır. Dolayısıyla öyle gizli saklı, affedersiniz, bugünkü dini nikahlar fuhuşun bir aracıdır yani. İslam kafirin de nikahını kabul eder. Neden? Kur'an-ı Kerim'de ayet vardı, der ki yani o kafirle nikahlı olan birisinin eğer kaçıp şeye gelmişse, yani mesela Mekke'den Medine'ye geldiğinde, bir misal olarak söylüyorum, ona ödediği mihir diye İslam'da, yani kadın için harcadığı parayı verin der. Yani onun da nikahını tanır. Zaten İslam'da nikah bir kere reşit olmadan, yani hukuken şahitliği ve de kişiliği geçerli olmadan, yani reşit olmadan, Türkiye'de rüşt yaşı 18'dir. 18 yaşına girmeden bir evlilik akdi yapamaz. Yani İslam'da rüştü esas alır. Yani reşit olma esas alır. Artı şahitleri kabul eder. Artı Bayana verilecek bir belli bir miktardan, mihirden, yani belli bir anlaşacakları belli bir paradan bahseder. Bu şekilde resmi olarak bir akitten söz eder. Şimdi bu akit olmadan nikah olmaz. Yani bugün imamların veya din adamlarının yaptığı nikah geçersizdir. Hiçbir dini temeli yoktur. Üstelik tam tersine büyük bir günahtır ve de fuhşa aracılıktır. Bugün yapılan nikahların, yani belediyelerde, yani bugün Türkiye'de yapılan nikahın nikah geçerlidir, doğrudur. Bir tek şey vardır, o da kişilerin kendi bir mehir meselesi vardır. Yani bayana verilecek para. O da kendi aralarında anlaşırlar yani. Onun hiçbir, o rızaya mahsus bir şeydir. Yani bugün devlet dairelerinde yapılmayan bir nikah geçersizdir. Dinen de makbul değildir. Tam tersine fuhşa aracılıktır. Yani keşke mümkün olsa da şu televizyon programlarındaki şu, onlar da İslam cahili bilmiyorlar. Dini nikahın geçerli bir şey olduğunu sanıyorlar. Halbuki bu İslam'a en büyük hakaret, en büyük <clears throat> yani yapılan en büyük rezalettir bu. Ya ne demek yani imam kimdir, dini adam kimdir de nikah nerede yazıyor? Kur'an-ı Kerim'de böyle bir temeli yok. Yani nikah bir akittir. Akdin tarafları vardır. Yapılan akdin sorumlulukları vardır. Ya dini nikah diye uydurulan herhangi bir imama git, iki tane sahte şahit bul, ben bununla evleniyorum. Ondan sonra hevesini al, tekmeyi vur gitsin. Kardeşler, böyle bir nikah yok. Bu sadece fuhşa aracılıktır. Sakın böyle bir şeyi en azından İslam'a mal etmeyin. İslam'ı rezil etmeyin. İslam rezil olmaz da kendinizi rezil etmeyin. Dolayısıyla Rabbimizin istediği bu değildir. Kanunların da istediği bu değildir. Nikah, dini nikah, bugün dini nikahtan hiç söz edilmemesi lazım. Dini nikah diye bir şey yoktur. Nikah bir akittir. Akdin yerine getirilmesi meselesidir. Ve çocuk yaşta evlilikler zaten geçersizdir. Allah indinden de geçersizdir. Nisa suresi 6. ayete bakarsanız orada nikahlanabilmek için reşit olmak gerekiyor. Rüşt yaşı gerekiyor. Dolayısıyla Zaten reşit olmayan birisinin nikahı olmaz ki. Yani bir şey vardır, velisi vardır veya neyse vasisi vardır onun. Onun adına şey verir, karar verecek yani reşit olmadan. Peki o mal mıdır da onun adına karar verecek? Küçük yaşta ben sana verdim bunu. Kızcağız büyüdüğünde onu istemezsen ona yok bir kere sattım seni. Bu nasıl iş ya? İslam'da bir kere şey şarttır. Kabul ediyor musun? Evet demesi lazım. Evet demeden yok ben seni sattım. Böyle şey olmaz. Maalesef bugün bazı mezheplerde zaten kişinin reşit de olsa, vali de olsa onun şeyi aranmaz. İlla velisi. Mesela Şafilerin bir kesiminde bu böyledir. Bunlar İslam'a mal edilemez. Böyle şeyler İslam'dan sayılmaz. Dini nikah diye de bir şey yoktur. Bir akit vardır. Akdi usulünce yapmayanlar zina ediyordur. Kendileri bilir. Evet dostlar, kısa keselim. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az diyelim. Yeni bir yayında buluşmak üzere.